İYİ Parti Fethiye Belediye Başkan Adayı Behçet Saatcı, A R A Kamuoyu Araştırma Şirketi tarafından yapılan çarpıcı anketi değerlendirdi.
Ankara'da bir şirketi yaptırdık ve o şirket aynı zamanda hem Büyükşehir'le ilgili de anketler yaptı. Büyükşehir'le ilgili yaptığı anketleri de açıklayabilirim. Hiç önemli değil çünkü bizim saklı gizli işimiz olmaz. Tabii ki anketlere bağlı kalınmaz. Bazen anketlerde de çıkan sonuçlar insanları yanıltabilir. Biz hiçbir anketin arkasına sığınmıyoruz. Sadece yaptırdığım firmanın ismiyle e, anketi paylaştım. Şimdiden sonra çok anketler çıkacaktır. Takriben kırk beş gün var seçimlere. Bu dengeler artı eksi değişir. Çünkü ben hep onu derim. Bu on beş roundluk bir maçtır. Belki ilk roundda biz öne geçmiş olabiliriz ama daha oynanmamış on dört round var. Bu bir mücadele. Fethiye'lerin kantonuna çıkacağız. Saygıdeğer Fethiyeliler neyi öngörürse o bizim başkanımız olacak. Ve hiçbir zaman şu üslubumuzu değiştirmeyeceğiz. Yani biz bağırmayacağız, çağırmayacağız, bel altı vurmayacağız. Elimiz açık olacak. Hoşgörüyle bu seçim ortamını yürüteceğiz. Çünkü buna ihtiyacımız var. Gerçekten yorduk insanlarımızı. Gerçekten yorduk. Tekrar ediyorum, benim yirmi sene başkanlık yapıp da tekrar geriye gelmemin altından yatan tek neden bu kardeşlerimizle beraber Fethiye'ye duyduğumuz sorumluluk. Başka hiçbir şey değil.